Logaritmanın beşinci videosu logaritmalı denklemler konusuyla beraberiz. E, logaritmanın tabanlarının eşit olduğunu görüyoruz şurada. A tabanında x, A tabanında y. Doğal olarak e, x değeri y değerine eşit olmalı. İlk denklemler basit denklemler olacak. Burada da bakın gördüğünüz gibi iki x eksi dört ve x artı iki özdeş olmalı. Dolayısıyla x eşittir altı. Şimdi bu soruda bir problem çıkmıyor ama bulduğumuz kökleri sağlamak zorundayız aslında. Şöyle ki burada özel bir durum yok. Herhangi bir şeyin karesini almadık falan. Özel tanımlı bir durum yok. Ama altı değeri logaritmanın tanımına e, uymalı. Yani logaritmanın önündeki şu değerin pozitif olması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu değerlerin ikisini de sağladığını görebiliyoruz. Yani çözüm kümesine altıyı yazabiliriz. Ben şöyle söylüyorum. Bulduğumuz değer logaritmanın e, nefes almasını sağlamalı. Yani yaşamasını, yani tanım aralığını mutlaka sağlamalıdır. Şimdi bir sonraki soruya bakalım. Şimdi burada logaritmanın tabanlarında gizli on görüyoruz ve arada eksi var. Bu bir özellik, yani bölüm özelliği. Biz tabanı yazalım. yirmi bölü x eksi bir. İşte özellik bu. Eşittir bir. E, biliyoruz ki bir yerine istediğimiz logaritmayı yazabiliriz. Örneğin beş tabanında beş yazabiliriz. Ama biz tabii ki bu soruda beş tabanını kullanmanın hiç mantıklı olmadığını görebiliriz. on tabanında on yazalım. Böylelikle tabanları eşit iki logaritma var. yirmi bölü x eksi bir on değeriyle özdeş olmalı. Tabanlar eşit olduğu için. Bu basit bir normal denkleme dönüştü. yirmiyi neye bölersek on yapar? ikiye. O halde x eksi bir iki olmalı ve cevabımız üç. Evet, soru altmış bir. Yine buradan memleketime bir selam gönderip e, sıradaki soruyla devam ediyoruz. Şimdi arada artı var. Logaritmada özellik e, dört tabanında e, çarpım özelliği bu. X çarpı x artı altı. E, burayı bir bütün olduğunu ifade edelim. Köşeli parantez eşittir iki. E, bu ikiyi buradan silelim e, gençler. Şöyle yapabiliriz aslında. dördün ikinci kuvveti x çarpı x artı altı. Böyle söyleyebiliriz. Ama ben şunu tercih ediyorum. E, iki yerine dört tabanında bir sayı yazalım. E, dört tabanında on altı yazabiliriz. Bu sayıyı akıl etmek zor olmadığı için on altıyı hemen yazdık. Ancak dördün başka daha farklı ve rasyonel tabanları olabilir. Akıl etmesi zor olabilir. O yüzden şöyle düşünelim. dört tabanında dördün karesi zaten ikidir. iki başa çarpan geldiği için e, zaten iki eşit olacaktır. E bunun da aslında dört tabanında on altı olduğunu görebiliyoruz. O halde tabanları eşit hale getirdik. Şu değer on altı değeriyle özdeş olmalı. Yani bunun adı artık bir normal denkleme dönüşüyor. Bu ikinci dereceden bir denklem.
X kare artı altı x, on altıyı bu tarafa alalım. Eksi on altı ve bu çarpanlara ayrılıyor. X artı sekiz ve x eksi iki. Yani delta ve kök bulma formülüne ihtiyacımız kalmıyor. İkinci dereceden denklem konusu. Buradan kökleri eksi sekiz ve iki bulduk. Şimdi bakalım bu soruda bir arıza çıkacak mı? Bulduğumuz kökler arıza çıkaracak mı? Yani logaritmanın yaşamasına e, sebep oluyor mu yoksa tanım aralığını bozuyor mu? E bakın burada logaritma dört tabanında x var. Ve biz x'in pozitif olması gerektiğini söylemiştik. O halde soruyu şöyle v yazalım önermeler sembolüyle. X'in pozitif olması gerektiğini ve x artı altının pozitif olması gerektiğini yazarak devam etmeliyiz. E bulduğumuz değerlerden eksi sekiz bu durumu sağlamıyor. Demek ki cevabımız yalnızca ikidir. E, o halde aslında soruya şöyle mi başlamak lazım? Logaritmanın yaşıyor olması demek x'in pozitif olması ve üç x artı ikinin pozitif olması demektir. Bunları yazdıktan sonra e, normal denklem çözümüne geçmek e, bir matematik sorusu çözmek anlamında daha isabetli olacaktır. Şimdi e, iki logaritmanın arasında artı var. O halde çarpım durumunda x çarpı üç x artı iki yazalım ve sonucu sıfır eşitleyelim. <coughs> Pardon. Şimdi logaritma e, üç x kare artı iki x. X'i dağıttım. Şimdi bu sıfırı buradan siliyoruz. Yerine e, tabanı on olan bir logaritma yazıyoruz. E, tabanı on olan bir logaritma. E, onun hangi kuvveti sıfır yapar? Cevabın sıfır çıkmasını istiyoruz. E, soruyu düzeltiyorum. E, onun e, şuradaki ifadenin cevabı sıfır çıkacak. E, dolayısıyla onun sıfırıncı kuvveti burada bir yazmamız gerekiyor. Şimdi düşünelim. Onun sıfırıncı kuvveti bir yapar. Demek ki şu logaritmanın değeri sıfırdır. E biz de sıfır yazmak istiyorduk. Demek ki buraya on tabanında bir yazmamız lazım. Gördüğünüz gibi tabanlar eşitlendi. O halde üç x kare artı iki x eşittir bir. Şurası bir. Peki. E, artık bu da bir ikinci dereceden denklem. Eksi bir olarak sol tarafa alacağız. E, eşitliğin herhangi bir tarafını sıfır yapmadan denklem ya da eşitsizlik çözülmez. E, burada üç x, x e, ve artı bir eksi bir şu şekilde yazdığımızda ortadaki terimi verdiğini görebiliyoruz. Köklerimizi bulalım.
E, bu iki çarpanı sıfıra eşitlediğimizde bir bölü üç değerini ve eksi bir değerini bulacağız. Şimdi bu değerler şu ilk yazdığımız koşulları sağlıyor mu? bir bölü üç her ikisini de sağlıyor. Eksi bir ifadesi sağlamıyor. Dolayısıyla çözüm kümesini bir bölü üç olarak yazabiliriz. Bu şu şekilde yazabiliriz. Evet, burada şuranın altını tekrar çizelim. Hem logaritmalı denklemi yazıyoruz hem de logaritmanın nefes alması için gerekli şartları yazıyoruz. Bu sorumuzda tabanların aynı olmadığını gördük. Bir eşitlik var. Demek tabanları aynı yapmamız lazım. İki şekilde yapabiliriz. Logaritma iki tabanında üç x yerine ikinin karesini alır dört, üç x'in karesini alır dokuz x kare yazabiliriz. Bu birinci durum. Ya da logaritma dört tabanında x karenin dördün karekökünü alıp burayı iki yapıp x karenin karekökünden x yapabiliriz. Yani ister dört tabanını ikiye, ister iki tabanını dörde dönüştürebiliriz. Bunları silmeyeyim artık. Sol tarafta kalsın. Biz soruya şuradan devam edelim. Kalemimizin rengini değiştirdik. Şöyle e, logaritma iki tabanında üç x, e, sağdaki logaritmada iki tabanında x'e dönüşür. Zaten bunu ikinin karesi yazıp kuvvetleri başa aldığımızda aynı şey olduğunu görebiliriz. Peki, yani bunlardan hangisini tercih ederseniz e, sonuç değişmeyecektir. Şimdi tabanlar aynı. Arada artı var. O halde iki tabanında üç x çarpı x. Şuradaki iki logaritmayı ikiyi siliyoruz. Yerine logaritmalı bir değer yazıyoruz. Tabanı iki olan bir logaritma yazacağız. Tabii ki iki tabanında dört, iki yapar. Artık şu ifadenin dörde eşit olduğu görülür. üç x kare eşittir dört. X kare eşittir dört bölü üç. Neyin karesi dört bölü üç yapar? Hem iki bölü kök üçün hem de eksi iki bölü kök üçün. Peki logaritmaya başlarken ne yapmamız gerekiyordu? üç x'in pozitif ve x karenin pozitif olduğunu yazmamız gerekiyordu. Her logaritmanın yaşıyor olması lazım, tanımlı olması lazım. Bu değerlerden eksi iki bölü kök üç şuradaki şartı sağlamaz. Dolayısıyla cevap iki bölü kök üçtür. Buradaki soruya balon sorusu diyebiliriz. Ee, şöyle çizerek göstereyim. Bakın şuraya bir baloncuk, böyle bir yuvarlak yapalım. Burayı tek bir sayı gibi düşünün. Logaritma iki tabanında işte parantez eşittir bir. Burası da iki üzeri bir yani iki olmalı. Aslında şurası logaritma iki tabanında iki. Yani bu soru işareti dediğimiz şeyin iki olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Sonra da İkinci aşama şu. Aynı soru üzerinde göstereyim. Yani alt tarafa yeniden yazmadan şöyle göstereyim bakın. E, rengimizi değiştirelim. Şuranın tamamının iki olduğunu söyledik. Şimdi şu e, iki çarpanın haricindeki logaritmaya yeni bir baloncuk çizelim. E, cevabı iki olacaktı buranın. E, burada da iki var. iki çarpı logaritma. Demek ki bu yeni çizdiğim e, balon dediğim, baloncuk dediğim yer bir olmalı. Bunu artık yazarak devam edelim. üç tabanında, logaritma üç tabanında, logaritma dört tabanında x artı iki bire eşit olmalı. En son yazdığımız ifade buydu. Şimdi buraya küçük bir baloncuk daha yapalım. Logaritma üç tabanında logaritma, yeni logaritma ve sonucu bir olacak. İşte o yeni taradığımız yerin üç olması gerektiğini akıl ediyoruz. Çünkü logaritma üç tabanında üç birdi. O halde tekrar bu baloncuğu ayrıyetten yazıp bunun üç olduğunu yazıyoruz ve artık e, pratik davranabiliriz. dördün üçüncü kuvveti x artı iki yapar. Yani logaritmayı üstel yazmaya çalışıyoruz. Bir de böyle çözmüş olalım. dört üzeri üç, x artı iki yani altmış dört ve x eşittir altmış iki. Logaritmaların şurası pozitif olacak demiştik. E, altmış ikinin bunu sağladığını görebiliyoruz. Yani x artı ikiyi pozitif yaptığını görebiliyoruz. O yüzden cevap altmış ikidir. Evet, yeni sorumuzda e, çok bariz bir şekilde artı ve eksi birbirini nötrleyeceği görünüyor. E, dolayısıyla taraf tarafa toplayalım. iki tane ln x, e, şunlar gider ve eşittir on ikiden ln x altı olur. Peki ln x altı ise ln x artı ln y eşittir dokuz. E şurası altı ise demek ki burası da üç olmalı. Şimdi bu bilgileri alt alta yazalım. Ln x altı, ln x, ln y üç. Bu bilgileri yazdık. Şimdi taban değiştirme özelliğini hatırlayalım. İstenen ifade logaritma y tabanında x. Şimdi ben bu logaritmayı e tabanında parçalamak istesem ln x bölü ln y olmalı. Yani bizim aradığımız şey aslında ln x bölü ln y'ymiş. O zaman bu ifade, bulduğumuz ifadeleri birbirine oranlarsak bu da logaritma y tabanında x'e dönüşüyor ve altı bölü üç eşittir iki. iki bin on beş yılında çıkmış bir A Y T sınavı e, sorusu çözelim. Şimdi f üç k iki bölü üçmüş. Yani fx fonksiyonunda x yerine üç k yazalım. Logaritma üç k tabanında üç k eksi k. Tekrar düzenleyelim. üç k tabanında iki k. Ve bu sonuç f üç k'ya yani iki bölü üçe eşit olacakmış. Şimdi bu artık tek başına şöyle bir logaritmalı eşitlik ve buradan k'yı bakalım bulabilecek miyiz ya da nasıl bulacağız?
Şöyle ki e, biz sağ tarafa, şurası iki K, sağ tarafa üç K tabanında bir logaritma yazalım. Tabanlar aynı olsun. E sonucun iki bölü üç çıkmasını istiyoruz. O zaman üç K'nın üzerine iki bölü üç yazalım. Dolayısıyla bu iki bölü üç başa çarpan gelirse iki bölü üç çarpı birden cevap iki bölü üç olur. Peki. Şimdi logaritmanın tabanlarını aynı yaptığıma göre şu yukarıya çözümü devam ettirelim. O halde kimlerin eşit olacağına bakalım. Şu ifade, şu ifadeye eşit olmalı. Tabanlar aynı. Peki. iki K eşit olmalı üç K üzeri iki bölü üç. Şimdi burada üslü sayı çalışıyoruz artık. Logaritma bitti. Şöyle iki K eşittir. Burada üç çarpı K var. O halde iki bölü üç olan kuvvet hem üçe aittir hem de K sayısına aittir. iki bölü üç. Amacımız K'yı yalnız bırakmak olduğuna göre bakın burada K'nın kuvveti bir, burada iki bölü üç. bir daha büyük. Yani her iki tarafı rengi bir değiştirelim şöyle. Her iki tarafı K üzeri iki bölü üçe oranlayalım ki K'lar aynı tarafta olmuş olsun. Şöyle devam edelim. K üzeri bir, K üzeri iki bölü üç. Yani payın kuvvetinden paydanın kuvveti çıkarılır. Yani bir kenara yazayım şöyle. birden iki bölü üç çıkartılır ve bir bölü üç olur. Yani K üzeri bir bölü üç geldi. Burada da üç üzeri iki bölü üç çarpı bir. Yani şunlar sadeleşti. Peki. Amacımız K'yı yalnız bırakmak. Yine şu alt tarafta şöyle bir çalışma yapalım. K üzeri bir bölü üç var. Eşittir falan falan. Şimdi K'yı bulmak istiyoruz ve K'nın üzerinde bir bölü üç var. Demek ki her iki tarafa üçüncü kuvvet alırsak, bakın üçüncü kuvvetini alırsak bir bölü üç ile üç çarpım durumunda olduğu için burası K üzeri bire yani K'ya dönüşür. E biz de K'yı bulmak istiyoruz. O halde tekrar yukarıya çıkalım. Her iki tarafın üçüncü kuvvetini alıp artık finale doğru gidelim. ikinin üçüncü kuvvetini alıyoruz. sekiz. K üzeri bir bölü üç çarpı üç. K üzeri bir yani K. üç üzeri iki bölü üç çarpı üç. Bakın iki bölü üç çarpı üç. E buradaki üçler sadeleşir. üç üzeri iki yani dokuz olur. sekiz K eşittir dokuz. Demek ki K dokuz bölü sekizdir. altmış sekizinci soruya geçeceğim. <clears throat> Şöyle. Biraz önce şöyle bir pratik yapmıştık. Bakın burada iki var, burada dört var. ikiyi dört yapmak istiyorsanız ikinin karesini alın dört. bir bölü kök x'in de karesini alın. Bu da bir bölü x yapar. Böyle düşündüğünüzde daha pratik olacağını düşünüyorum çözümün. Artık tabanlar aynı. O halde çarpım özelliğini kullanabiliriz. Yani bir bölü x ile dört bölü y'yi çarpabiliriz.
Eşittir üç. Bu üçün yerine e, ya da şöyle dördün üçüncü kuvveti dört bölü x çarpı y'dir. Yani şurası dört bölü x çarpı y eşittir dördün üçüncü kuvvetine. Yani altmış dörde. O halde tekrar yazıyorum. İçler dışlar yapabiliriz. altmış dört çarpı xy eşittir dört. Her tarafı altmış dörde bölelim. Sadeleştirdik. bir bölü on altı cevabına ulaşırız. X çarpı y'yi bulmuş oluruz. Sorularımızda denklemin çeşidi değişiyor. İleri düzey bir denklem e, çeşidi olacak. Şöyle ki logaritma iki tabanında x eğer a ise e, yine ilk videolardaki temel özelliklerden biliyoruz ki x tabanında iki de bir bölü a'dır. Yani çarpımları birdir bunların. iki tabanında x, x tabanında iki. Bu soruda böyle, yani denkleme dönüştürüyoruz. Muhtemelen e, ikinci dereceden denkleme dönüşecek. Evet. Buraya a yazdık. dört çarpı bir bölü a eşittir iki. Payda işleyeceğiz. Bütün terimlerin paydasına gizli bir yazalım. E, burayı a yapalım. Burası bir, burası da a olsun. Paydalar a olmuş oldu. E buradan a kare artı dört çarpı bir dört eşittir iki çarpı a oldu. Ve paydamız a. A yani a sıfırdan farklı olmalı. A sıfır olmamalı. O zaman tanımsızlık gelir. Peki bu denklemi ikinci dereceden denklem olarak düzenledik. Ve biz buradan a'yı çözmek istiyoruz. Doğru yazdığımı kontrol edeyim. Ee, küçük bir hata, aslında küçük de değil. Eşittir beş yazan yere biz iki, ben iki yazmışım. O zaman şunları değiştiriyoruz. Düzeltelim. Şurası beş. Ee, burası beş a ve burası da e, ne olacak? A kare artı dört a. Düzenlersek şöyle olacak. Şu sol tarafı da silelim. Tekrar yazalım. Bütün terimleri sol tarafta topluyoruz. A kare var. Artı beş a bu tarafa eksi beş a gidiyor. Ve bir de artı dördümüz var. Artık bu çarpanları ayrılıyor. İki tane kök buluyoruz. dört ve bir. Ama bunları çözüm kümesine yazmıyoruz. Çünkü biz a diye bir şey istemiyoruz. A'yı biz isimlendirdik. Neye a dediysek onları getirip eşitleyeceğiz. Yani iki tabanında x a demişiz. Dolayısıyla buna dört diyeceğiz. Buradan x iki üzeri dört yani on altı olmalı. Bir tane daha değerimiz var. iki tabanında x a değeri bu sefer bir olsun. Evet, buradan da x eşittir iki üzeri bir yani iki. Köklerimiz iki ve on altı fonksiyonun tanımını sağlıyor. Özel bir durum yok.
Bir soruyu ln'le çözmüş olacağız. E bunun açık halini hatırlayalım. Logaritma e tabanında x. Burada da x tabanında e var. Demek ki ben buna t dersem logaritma x tabanında e de bir bölü t olur. Dediğim gibi bir önceki sorunun çok benzeri. Bunu biraz hızlandıracağım. T eksi üç çarpı bir bölü t yani üç bölü t eşittir iki. Burada payda eşitlemeyi de hızlandıralım. Her tarafı ben t ile çarparak yapacağım bu sefer. Bakın t kare eksi üç eşittir iki t. Yine t'nin sıfırdan farklı olması gerekir. iki t'yi sol tarafa aldık. Buradan kökleri üç ve eksi bir olduğunu bulduk. Logaritma e tabanında x'e t demiştik. Buradan x e üzeri üç olmalı. İkinci durum e tabanında x eksi bire t'ye eksi bir demiştik. Buradan da x e üzeri eksi bir olmalı. Çözüm kümesi bu iki değerdir. Bunlar logaritmanın tanımını sağlar. Tanımsız yapmaz. Yine görüntüler değişiyor ama çözüm değişmiyor. Ee, kuvvette birden fazla terim varsa önce o kuvveti parçalayın. dokuz üzeri bir, dokuz üzeri x. üç üzeri x, üç üzeri bir ve eksi altı. Ee, parçaladık. Peki şimdi şunu akıl edelim. Eğer üç üzeri x a ise her iki tarafın karesini aldığınızda dokuz üzeri x a kare olacaktır. Dolayısıyla şurası dokuz çarpı a kare olur. Burası da üç çarpı a olur. üçü sola yazmak e, matematikte bir estetiktir. Yani a çarpı üç yazmak e, görüntü açısından e, çok da hoş olmaz. Şimdi bu denklem her terimde üçün katı olduğunu gördüğümüze göre tarafı üçe bölelim bütün terimleri. Buradan üç a kare e, artı a eksi iki olur. Çarpanları ayıralım. Artı eksi. Evet, ortayı verdiğini gördük. üç a eksi iki a. Peki, köklerden biri iki bölü üç gelecek. Diğeri de eksi bir gelecek. Şimdi yukarıya gidelim. Ee, üç üzeri x eşittir a demiştik. Dolayısıyla a'yı iki bölü üç bulduk. Bu arada üç, üç üzeri x eksi bire eşit olamaz. Yani tabanı pozitif olan bir sayının kuvveti ne olursa olsun eksi olamaz. Şimdi kuvveti x'i yalnız bırakıp kökü bulacağız. Nasıl? Kuvveti yalnız bırakma eylemi zaten logaritma demekti. Tabanı üç olan bir logaritma yazıyoruz ve buraya da iki bölü üç gelecek. Şimdi bakıyoruz. Logaritma üç tabanında iki bölü üç diye bir ifade <clears throat> şıklarda göremiyoruz. O halde şimdi şurayı bir temizleyeyim. Ve <clears throat> şuraya bir şöyle bir evet, şuradan devam edelim. Peki. Ee, ne yapalım? Tabanı değiştirelim. Şıklarda <clears throat> ln gördüğümüze göre tabanı ln yapalım.
Değiştirelim. E tabanında değiştiriyoruz. Ln iki bölü üç bölü ln üç. E şimdi burada da iki bölü üçü ln iki eksi ln üç yazabileceğimize göre bölüm kuralı. Dolayısıyla E şıkkının doğru cevap olduğunu görebiliriz. dördüncü soruda farklı bir soruyla e, bu videoyu tamamlayacağız. Bu soru tipi iki bin on sekizden bu yana üniversite sınavında tercih edilmeyen bir denklem tipidir. E, bunu da söyleyerek başlayalım. E, şimdi önce x'in kuvveti e, birden fazla e, terim var. O yüzden kuvveti parçalayalım. X çarpı x üzeri e, logaritma x eşittir yüz x. Bir kere burada çarpı x'ler özdeş. Her iki tarafı e, x eşittir sıfır olmak şartıyla kök yutmadan sadeleştirelim. Ama e, logaritma x diye bir ifade var. E, biliyoruz ki x'in sıfırdan büyük olması lazım. Demek ki bu durum iptal. X sıfır zaten olamaz. Şimdi kalan ifadelere bakalım. X üzeri logaritma x eşittir yüz. Şimdi bu yüzü niye biraz sağ tarafı açık bıraktığımı göreceğiz. Şöyle ki böyle bir denklemi çözebilmek için logaritmanın tabanı on ise eşitliğin her iki tarafına on tabanında logaritma yazıyoruz. Sol tarafında logaritmasını alıyoruz. Sağ tarafında logaritmasını alıyoruz. Eğer bu taban iki olsaydı eşitliğin her iki tarafının iki logaritma, iki tabanında logaritmasını alacaktık. Şimdi devam edelim. Şuradaki x'in kuvveti logaritma x. E biz x'in kuvvetini başa çarpan yazmayı biliyorduk. O halde on tabanında x çarpı kalan ifadeye dikkat edin. Bakın tekrar logaritma on tabanında x kalıyor. Yani aynı çarpan geliyor. Sağ tarafta on tabanında yüz ikidir. E peki logaritma on tabanında x'in karesi oldu sol taraf. Neyin karesi ikidir? on tabanında x eşittir kök iki ya da on tabanında x eksi kök iki. Karesi iki olan sayılar iki durum var. Şimdi biz bulduğumuz kökleri çarpacakmışız. Öyle istiyorlar. Şöyle sol tarafa geçiyoruz. Sol tarafa geçelim. E, logaritma on tabanında x. Yani buradan x eşittir onun kök ikinci kuvveti diyelim. Bu birinci kök olsun. Diğer kök benzer şekilde on üzeri eksi kök iki olsun. Şimdi bunları çarpalım. Kökleri çarpalım. E, on üzeri tabanlar aynıysa çarpma işleminde üstler toplanır. on üzeri sıfır yani cevabımız bir olur. E, sorularını çeşitlendirmiş olduk. E, ve logaritmanın e, eşitsizlik konusuyla son bir videoda, e, bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşçakalın.